Bugünkü konuğumuz, konukları konuk eden kan davasının hiç bitmediği güneşin doğmasını beklemelerine gerek kalmadan vardiya değiştirir gibi öl ya da öldür sistemi üzerinde mesai yaptıran, dede mirası olsa dönüp bakılmayacak olan, üzerinde yaşayan varlıkları kendi potansiyeline ulaştıran arazinin adı Serengeti toprakları. Serengeti, Afrika'nın güneydoğusunda bulunan Tanzanya'nın kuzeyini kapsayan yaklaşık 30 bin kilometre karelik bir koruma alanıdır. Serengeti ekosistemi içerisinde Serengeti Milli Parkı ve çeşitli av sahaları bulunan kedisinden kuşuna, sürüneninden yüzenine birçok potansiyeli yüksek katilleri barındıran bu topraklar kimisine taç giydirirken kimisi o tacı indirir. Kimisine karadakiler yetmezken bir başkası ağzı beddualı büyücü teyzeler gibi zehriyle ışıkları söndürmek için ortalıkta gezer. Kimisi de var ki korkuyu neşterle vücudundan aldırmış gibi en babasına kafa tutar. Yaratılış gereği insanı hayvandan ayıran tek şey düşünme yetisi iken buradaki yaşamı birbirinden ayıran unsur ise hiçbir ölümün zevk için olmadığıdır. Gün ayarken kahvaltı yapmadan, kahvaltı olma ihtimalinizin yüksek olduğu bu topraklarda kursağınızı sizi canlı canlı parçalanmaktan bir nebze olsun kurtaracak enerjiyi verdiğinde başınızı kaldırmanız sizin için faydalı olacaktır. Burası Serengeti ve burada güçlü, güçsüzü ısırır.